Herkese merhabalar, sevgiler. Ben Volkan Uçar. Compel Music ve Denon D J Türkiye ekiplerinden bana gelen Denon D J ekipmanlarının en yeni üyesi olan Prime dört Plus White Edition'ın yeni özelliklerini birlikte inceleyeceğimiz, yeni çıkan update'ini bu ekipmana kuracağımız, bu ekipmanla geçirdiğim süre zarfında elde edindiğim deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım ve kimsenin sizlerle paylaşmak istemediği birbirinden önemli, merak ettiğiniz birçok konudan bahsedeceğimiz on videoluk bir seri ile Compel Music YouTube kanalına konuk oluyorum. Denon D J ekipmanlarının en son üyesi olan Prime dört Plus White Edition'ı bu mutfaktaki güzel manzarasındaki yerine koyduğum, kutusundan çıkardığım, bağlantılarını yaptığım ve diğer videoları sizlere anlatabilmek için yerine kurarak kontrol ettiğim birinci bölüm Compel Music YouTube kanalında sizlerle. Ee, sorularınız varsa da yorumlar kısmına bekliyoruz.